Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum. Kimi destekleriz?
Ekrem İmamoğlu.
Siz?
Ekrem İmamoğlu.
Siz?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Kimi destekliyoruz seçimlerde?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu'nu destekliyorum.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu, Murat Kurum.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
Murat Kurum. İmamoğlu, Murat Kurum.
İmamoğlu. İmamoğlu hayal edince kazanıyorum kumarda.
İmamoğlu, Murat Kurum.
İmamoğlu.
Murat Kurum tabii ki. AK Parti belediye kadar hiçbiri çalışmıyor.
İmamoğlu.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Şeriatçıyız abi. Hiçbirini desteklemiyoruz.
Oy vermeyeceğiz mi?
Hayır, kullanmıyorum.
Ben Galatasaraylıyım, bilmiyorum belediyesini.
Aa, tabii ki Ekrem İmamoğlu'nu destekliyorum.
Neden?
Seviyorum adamı. Hoşuma gidiyor. Ekrem İmamoğlu sen kazanacaksın İmamoğlu, arkandayız. Merak etme. Bu hangi kanalda?
İmamoğlu götürür bu işi ya. Tabii götürür. Yaptığı hizmetlerden dolayı götürür. Onların böyle çalışmalarından dolayı götürür. Götürürse götürür.
Fuat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Neden?
Daha iyi ondan. Gördük İmamoğlu'nu, bir şey yapmadı. Attı tuttu. Her şey güzel olacak diye bir şey yapmadı.
Ekrem İmamoğlu olabilir. Hemşerim kendisi, ondan belki de. Diğerini tanımıyorum. O yüzden. Yok, hayır.
Abi, belediye başkanlığında kimi destekleriz? İmamoğlu, Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden kısaca İmamoğlu?
He. Babadır.
Beğeniyoruz.
Beğeniyoruz. Her türlü beğeniriz. İmamoğlu.
Beğenmeyenler var, bir şey yapmadı diyorlar.
Beğenmeyenler o zaman gitsin kendini yaksın. Ne yapar? Yanındayız. Her zaman. Her zaman yanındayız. İmamoğlu'nun her zaman yanındayız. Her zaman. Adam gibi adamdır. Baba gibi baba gidir. Yayınlanıyor değil mi? Baba gibi babadır. Çalanla çırpanla işimiz olmaz bizim. Çalanla çırpanlar bellidir. Bellidir.
Teşekkür ederiz.
Hele bugün Ekrem İmamoğlu'nun açıklamasından sonra ölürüm de oy vermem, vergi de vermem İBB'ye.
Hangi açıklamadan bahsediyorsunuz?
Her Filistinli öğrenciye 5'er bin lira para verecekmiş. İBB'nin resmi açıklaması. Benim Türk öğrencim burada açlıktan ölürken ben Filistinliye mi yardım edeceğim? Onların dedeleri zamanında benim atalarımı öldürdü savaş meydanında. Ben Allah'ın arabına yardımcı olacağım. İkisine de oy yok.
İmamoğlu, Murat Kurum yok. Mümkün değil.
Ekrem İmamoğlu. Diğerini tanımıyoruz.
İmamoğlu kim olacak başka?
AK Parti.
Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurum. O daha iyi bence.
Merhabalar. Belediye seçimlerinde Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum kimi destekliyoruz?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Murat Kurum. Tanıyoruz, Murat Kurum iş yapan birisi.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu.
Ekrem tabii ki. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Kimi destekliyoruz?
Ekrem İmamoğlu tabii.
Teşekkür ederiz.
Murat Kurum. İmamoğlu.
Sizi? İmamoğlu. İmamoğlu, Murat Kurum seçim anketi yapıyoruz. Kimi destekleriz?
İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu, Murat Kurum kimi destekleriz?
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu tabii ki.
İmamoğlu, İmamoğlu. İmamoğlu destekliyoruz.
Ekrem İmamoğlu'nu destekliyorum.
İmamoğlu.
İmamoğlu destekliyoruz.
Ekrem
Belediye seçimlerinde Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu, hangi adayı destekliyoruz?
Ekrem İmamoğlu. İmamoğlu tabii ki. Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Ben Ekrem İmamoğlu.
AK Parti'nin adayını destekliyorum.
Murat Kurum destekliyor.
Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu, İmamoğlu.
İstikrardan yola da devam etmek lazım diye düşünenlerdenim.
Ekrem İmamoğlu diyorsun.
Yani.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Çalmadığı için hırsızların elinden bir daha alsın.
İmamoğlu. Son 20 senedir yönetiyorlar, artık cılkını çıkarttılar. Yani hiçbir şey düzgün yolunda gitmiyor. Her şeyi bozdular. Onun için kesinlikle İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Memnunsun çünkü bak Bakırköy nasıl yaptı. Daha da yapıyor. Senelerdir burada oturuyorum. Daha ilk defa böyle. Buraya basamazdın. Bütün üstün başın su oluyordu. Böyle oynuyordu parkeler.
Bazı vatandaşlar Ekrem İmamoğlu'nun iyi çalışmadığını da söyledi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yok. Yok. Çok güzel çalıştı. Hakkını yemesinler.
Belediye seçimlerinde Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu, kimi destekliyoruz?
Ekrem İmamoğlu'na eyvallah gelecek.
Neden peki? Kısaca bir yorum alırsak.
Dürüst olduğu için Türkiye'de bir numaralı dürüst adam.
Siz kimi destekliyorsunuz? Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İkisinden de nefret ediyorum.
Teşekkürler. Merhabalar. Siz hangi adayı destekliyorsunuz? Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum.
Evet.
Ekrem İmamoğlu. Neden peki?
Yani çalışıyor adam. Çalmıyor, çırpmıyor, çalışıyor.
Bir mesajınız var mı kendisine Ekrem İmamoğlu?
Kendisinden isteğim tek hayvanları düşünsün. İnsanları vazgeçsin insanlardan. Hayvanları düşünsün.
Teşekkür ederiz.
Ben hayvanı sevene vereceğim oyumu.
Belediye...
Ekrem İmamoğlu.
Neden kısaca?
Çünkü ben Beylikdüzü'nde oturuyorum. Oradaki yaptığı hizmetleri de gördüm. Kendisinden çok memnunum. Ve İstanbul'da da gayet güzel çalışmaları, başarıları var. O yüzden İmamoğlu'nu destekliyorum.
Beğeniyoruz yani.
Evet, beğeniyoruz.
İmamoğlu tabii ki. Murat Kurum'un söylemleri biraz tutarsız. Mesela depremden bahsediyor. Bakanlık yapmış biri. Yıllardır niye o zaman yapmadın da şimdi istiyorsun? Depremdeki tutumu da pek başarılı değildi Maraş depreminde. O yüzden İmamoğlu.
Ki Ekrem İmamoğlu.
Neden? Kısaca alabilir miyim?
Çalışmaları, her şey, Bakırköy'de hiçbir şey yapılmıyordu. Ben Bakırköylüyüm. Yıllardır ne sokak, ne yol, ne çöp veya ne bir sosyal faaliyet, hiçbir şey yoktu. Ekrem İmamoğlu sayesinde Bakırköy'de düzeldi. Hem dürüst çalışıyor, hem güler yüzlü, halktan birisi.
Peki seçim öncesi Ekrem İmamoğlu'na bir mesajınız var mıdır?
Evet, onu çok seviyorum. Böyle samimi, dürüst siyasetçilere bence çoğu insan hasret kaldı diyeyim. O yüzden Bırakmasın. Hatta biz onun başkan olmasını istiyoruz.
Tabii ki Ekrem İmamoğlu. Ya hiçbir şey yapmadı falan diyorlar ama yurtlar açtı, anne kartı, ondan sonra işte yeşil alanlar yaptı, İSMEK'teki yani İSMEK'i daha da güçlendirdi, iş verdi bir sürü insana. Neyini beğenmiyorlar anlamadım. Yani görmek mi istemiyorlar yoksa kafaları mı çalışmıyor bilmiyorum. Umarım kazanır yani, son çaremiz o. Yoksa yani batacağız. Atatürkçülük gitgide ölüyor. Biz Atatürkçülük istiyoruz kardeşim. Padişahlık istemiyoruz bu devirde. O kulak asmasın. Biz onun yanındayız. İnsanlar yapılanları görüyor. Onlar ya menfaatçilerdir ya da kafaları çalışmayan kısımdır onu bence oy vermeyenler. Ama araştırsınlar ya, insanlar hayatı boşa yaşıyor. Boşa yaşamasınlar. Yani gelecekte çocuklarının torunlarını da düşünsünler. Yani hayata daha geniş baksınlar. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın demesinler. Biz onun yanındayız. Umarım kazanacak. Ben kazanacağını düşünüyorum. Bir yalan, hile, hırsızlık olmazsa Ekrem İmamoğlu kazanacak. İnşallah Cumhurbaşkanı adayımız da ileride o olabilir. Daha iyi yerleri hak ediyor kendisi.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hiçbirini. Hiçbirisi bir iş yapmıyor.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bu açık. Buradan gelen bir şey. Ben 70 sene bu ülkedeyim. İnanın bak hiçbirine güvenmiyorum.
Merhabalar. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum hangi adayı destekliyoruz?
Ben Murat Kurum'la ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ben Güngören'de ikamet ediyorum. Yıllar 2-3 yıl önce başlattığı altyapı sorununu çözmemiş bir insana ben İstanbul'a emanet edemem birincisi. Ekrem İmamoğlu ile ilgili şunları söyleyeyim. Bana dokunmayan şeyleri olabilir ki bana dokundu öğrenci zamanımda gidip yardımlarda bulunuyor. Yardımlar dediğim ücretsiz sütler olsun veya başlattığı Akbil projesi olsun. Benim gözümde şu an Ekrem İmamoğlu daha önde bir figür. Murat Kurum'a da gelecek olursak dediğim gibi Güngören'de oturduğum için zamanında başlattığı Toz Koparan projesini hala da bitirmedi. Bitireceğini de düşünmüyorum kendisinin ki şu an Güngören'de yüksek ihtimal belediye başkanı adayı yine aynı kişi Bünyamin Demir olacak. Güngören'de Toz Koparan'la kentsel dönüşüm adının altında başlattığı rantsal dönüşümde çok büyük paydası olan Murat Kurum'a kesinlikle oy vermem ve kazanacağını düşünmüyorum.
Murat Kurum kim?
Murat Kurum AK Parti'den aday.
Açıkladılar mı?
Açıkladılar, evet.
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Hangi kanal bu?
YouTube Öteki Görüş.
Ha, YouTube'dan mı? Tamam. Bir şey söyleyeceğim. İmamoğlu'ndan başka bir aday yok. Yani muhatap bile almaması lazım. İnşallah zaten İstanbul Belediye Başkanı olacak. Ondan sonra inşallah ondan sonra da Türkiye'nin başkanı yapacağız.
Teşekkür ediyoruz. Peki Ekrem İmamoğlu'na herhangi bir mesajınız var mıdır? Seçim öncesi.
Ekrem İmamoğlu'na şöyle bir mesajım var. Aynen eskisi gibi olduğu gibi olsun. O öyle bir insan. Ben onu Beylikdüzü Belediyesi'nden tanıyorum. Ta 2000 o aday seçimi abim hangi? 2018 miydi?
Aday adayı seçimleri. Ali Şeker'in milletvekili olduğu zamanlardan o Beylikdüzü'nün mahalle mahalle çalışmalarını, sokak sokak çalışmalarını, o zamanlar hatta şey demişlerdi, İmamoğlu'nu pek İstanbul bilmiyordu. Murat Karayalçın'ı göstereceklerdi güya. Murat Karayalçın artık yaşlanmıştı. Oraya bir konuşmaya gelmişti. Seçim öncesi Cumhuriyet Halk Partisi Beylikdüzü'nde seçim ofisi açıyordu. Ben orada birebir İmamoğlu'nun nasıl çalıştığını, nasıl örgütlendiğini, altyapısını gördüm. Sonra bir de bu seçimlerde çok çalışmıştım. Hani o ilk Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde sandıkları ben İmamoğlu koruyacak sanıyordum. Benim Bayan Muhalefet diye bir sayfam var. Şeyde, Facebook'ta, YouTube'da değil, reklam falan sanmayın. Ondan sonra orada işte Kılıçdaroğlu'nu, ya hayır, asıl Kılıçdaroğlu bize ihanet etti. Ben Kılıçdaroğlu için yıllardır çalıştım. Sandıkları ben İmamoğlu'na korutuyor, yani o koruyacak zannediyordum. Artık çağ teknoloji ve bilgi çağı. Bunu İmamoğlu çok iyi biliyor, çok çalışıyor. Ondan sonra hiç kimse nankörlük yapmasın. Zaten yapacağını da sanmıyorum yani. Hani inşallah tek umudumuz İmamoğlu'nun bir an önce İstanbul Belediye Başkanı olup oradan hemen arkasından Türkiye'nin başına geçmesi.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. İnşallah bunu yayınlarsınız.
Bugün yani bugün yarın yayınlanmış olur.
YouTube'da Öteki Görüş.
Öteki Görüş.
Ben girerim onu sizin şeyinizi sayfama da atarım.
Hı hı. Ha, evet. Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Görüşmek
Murat Kurum. Yani belediye seçimlerinde belediyecilikte kesinlikle siyaset olmaması gerekiyor. Kesinlikle İstanbul'a yani hizmet etmeleri gerekiyor. O yüzden siyaset dışında olması için Murat Kurum diyorum. Çünkü İmamoğlu çok siyasette çok İstanbul'la ilgilenmiyor yani çok dışarıda çok farklı işlerle ilgileniyor. O yüzden AK Parti belediyeciliği her zaman daha iyi diye düşünüyorum.
İmamoğlu'nu desteklemeyeceğim kesin.
Desteklediniz mi daha önceden?
Evet, destekledik ama hata yaptık galiba. Yani umduğumuzu bulamadık. Hayırlısı olsun. İyi çalışan kazansın diyeyim. Başka ne diyebiliriz?
Murat Kurum'u tanımıyorum.
Murat Kurum'u tanımıyorsunuz. AK Parti'de yeni açıklandı adayı.
Hmm.
Murat Kurum olarak. Ekrem İmamoğlu'nu mu destekliyoruz?
İstanbul için mi?
İstanbul için. Belediye seçimlerinde.
Bilmiyorum ama hayırlısı neyse olsun diyorum.
Teşekkürler.